Dedektör inceleme nokta com sayfa takipçilerimiz, bugün sizlere nokta makro dedektörün yeni çıkarmış olduğu yeni nesil PulseDive Pinpointer cihazının tanıtımını yapacağız. Cihazımızın ana taşıma ünitesi, ana taşıma kutusu bu şekilde. Çantasını açtığınız zaman bir adet scuba başlığı çıkıyor. Ana ünite, pinpointer başlığı, bel taşıma aparatı, kazıcı pinpointer başlığı, şarj kablosu, belde taşıma aparatı, yedek contalar ve bir adet de sistem kutusu arka kapağı bulunmakta arkadaşlar. Şimdi cihazımı şuraya kısaca toplayıp size nasıl çalıştığı hakkında kısaca bir bilgi vereceğim. Cihazın arka kapağını çevirdiğiniz zaman bir U S B girişi göreceksiniz arkadaşlar. Bu cihazımızı şarj etmek için kullanılıyor. Normal şarj şeklinde. İki tane kapağı bulunuyor. Bu kapak suda kullanım için. Bu kapak normal toprakta kullanım için. İkisini de kullanabilirsiniz. Fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi pinpoint başlığımızı korumasından çıkardıktan sonra şurada kırmızı bir etiket göreceksiniz arkadaşlar. Yine pinpoint başlığının ucunda da bir kırmızı etiket var. Aynı birbirine bakacak şekilde takıyorsunuz. Daha sonra sert bir şekilde sola doğru çeviriyorsunuz. Pinpoint cihazınız kullanıma hazır hale geliyor. Üzerinde üç tane düğmemiz bulunuyor arkadaşlar. Açma kapama düğmesinden bir defa basıyorsunuz. Cihazınız bir dıt diye ses veriyor ve cihazınız şu an aktif hale geliyor. Cihazımızda üç farklı, e, bilgi metodu var. Yani üç farklı bilgilendirme metodu var. Birincisi sesli ve titreşimli olarak. Şurada görmüş olduğunuz F tuşuna bastığınız zaman sadece titreşimli moda geçiyor. Yine F tuşuna bastığınız zaman sadece sesli tuşa geçiyor. Yani üç farklı modda arama yapabiliyorsunuz. Ee, şurada bir A şeklinde görünen, görebiliyordu kamera inşallah. A şeklinde görünen bir butonumuz var. Buna bastığınız zaman arkadaşlar ledimiz yanıyor. Yine A tuşuna bastığınız zaman ledimiz otomatik olarak sönüyor. Cihazımızda ekstradan şöyle bir özellik var arkadaşlar. beş kademe hassasiyete sahip. Bu hassasiyeti artırıp azaltmak için ne yapıyorsunuz? Ortada görmüş olduğunuz F butonuna basılı tutuyorsunuz. Yanındaki A butonuna basılı tuttuğunuz zaman bir bip sesi geliyor. Bu cihazın birinci hassasiyette, birinci kademe hassasiyette olduğunu gösteriyor. İki defa bip sesi geldi. İkinci kademe hassasiyet. Üç defa ses geldi. Üçüncü kademe hassasiyet.
dört defa ses geldi. Dördüncü kademe hassasiyet. Uzun bir bip sesi verirse arkadaşlar son kademede, yani beşinci kademedeki hassasiyette olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim tekrardan. Cihazımızda ayrıyeten, e, kırk çeşit farklı frekans vardır. Yani bu frekans işi ne işe yarıyor arkadaşlar? Örnek veriyorum, cihazınızda çalışırken bir elektriksel ortamdan parazitlenme oldu ya da yanında çalışan diğer cihazdan bir parazitlenme yaptıysa F butonuna basılı tutuyorsunuz. Açma kapama bu düğmesine bir defa bastığınız zaman bir bip sesi geliyor arkadaşlar. Frekans değişmeye basıyor. Buna her bastığınızda bu frekans değişiyor. Ta ki fabrika ayarına geldiği zaman bu tek bip sesi iki bip sesine geliyor. Yani iki bip sesini duyduğunuz zaman otomatik olarak fabrika frekansına gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu sadece pinpointer arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Şöyle göstereyim kısaca sizlere. Cihazı kapatmak için yine kapatma tuşuna bir defa basıyorsunuz. Başlığınızı çıkarmak için sağa doğru çeviriyorsunuz. Bu başlığımız tamamen çıkmış oluyor arkadaşlar. Scuba başlığına takacaksanız eğer yine aynı şekilde etiketler birbirine bakacak şekilde takıyorsunuz. Daha sonra sola doğru çevirdiğiniz zaman bu şekilde scuba bir başlık olmuş oluyor arkadaşlar. Çalışma fonksiyonları aynıdır. Değişen yine hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Açma tuşuna bir defa basıyorsunuz. Bir bip sesini duyuyorsunuz. Altın yüzüğümüz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an bir yüzüğü on santimden on iki santim civarından algılayabiliyor. Hedef büyük olursa derinlik artıyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.